Burada merak edileceğini umarak bir not düşüyorum. Şeytan nerede şimdi? Şimdi şeytan nerede? Yani hep böyle nefse yükledik bu işleri. Faize kadar geldik. İşte şımarıyor nefis vesaire diyoruz. Şeytan bunun dış dünya ile bağlantısını ve içeride neler yapacağına dair provokayı organize eder. Çünkü nefis aslında gözün gördüğüyle yetinmek zorundadır. Başka bir şey göremiyor çünkü. Çünkü göz nefsin postacısı, kargo nefsin postacısı ve kulağının, gözünün, elinin aktif olmadığı, burnunun kavun kokusunu, şeftali kokusunu koklanmadığı bir yerde şeftaliyi niye özlesin ki? Göz görecek ki işte alkolü vesaireyi, zinayı tatmaya kalkacak. Alkolü bir kere dil tatacak, bu çok hoş diyecek. Ondan sonra nefis isterim, ben de ondan isterim, bir daha isterim, bir daha isterim diye şımaracak. Şeytanın vazifesi nedir? İskoçya birasını denedin mi diye haber getirmektir. Bu sefer ona bir sinyal geliyor, İskoçya birası diye mesela, yani İskoçya birası. Böyle bir bira var mı onu da bilmiyorum da lanetlikler hep orada aklıma geldiği için oraya ait. Ben de öyle tekrar ettim. Bu nedir diye nefis isterim demeye başlayacak. Şeytan burada dış güçler gibidir. Gelir terör örgütlerini organize eder. Ondan sonra da oturur. Ya bu ne kötü nefismiş diye seninle beraber ağıt yakar. Dış güç, bildiğin dış güç. Demek ki bu mızmızcılığı nefis yapıyor ama mızmızcılığında yönlendirme, kışkırtmayı, onu da bir tür organize etmeyi şeytan yapıyor. Çünkü şeytan nefsin ne istediğini çok iyi bilir. Adem Aleyhisselam'da da bu olay oldu. Yani cennette Adem Aleyhisselam'ı bu mantık üzerinden şeytan yanlışa düşüttürdü. Şimdi Buhari ve Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifi, bu emmare nefis, en kötü propagandayı ve popoflamayı yapan nefsi nasıl Allahu Teala yarattı ve biz nasıl bu nefsin şerrinden korunabiliriz'i anlatan bir hadisi şerif inşallah anlayacağız. Rabbimden nefsim adına, bütün dinleyen kardeşlerim adına anlamayı, anladığımızla amel etmeyi, amelimizde de ihlaslı olmayı bize nasip etsin diye dua ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah Celle Celaluhu Adem oğluna, yani insana zinadan bir pay yazmıştır muhakkak. Yani ne demek? İnsan mısın, erkek veya kadın, zina riski taşıyorsun. Edrake zâlike lâ mehalete. Bunun çaresi yok. Yani ne dağa kaçsan, ne şehirde yaşasan, Hiçbir şekilde zina yapılandırılmasından uzak kalamazsın. Erkeksin, kadınsın, yiyorsun, içiyorsun, bunlar hormon üretiyorlar. Gözün görüyor. Ya kendini ellerin kolların bağlı, istesen de çözülmeyecek bir yerde ölüme mahkum edeceksin. Bu intihar, intihar yaşar. O zaman Müslüman, yani ben yaratıldım, salındığım zaman, boş, kuralsız kaldığım zaman zinadan kaçışım yok benim. La mahalete. Bundan kaçış yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki dikkat edin, göz bakarak zina eder. Dil konuşarak zina eder. Nefis ise ister, arzu eder. Nefsin istediği de salınırsa cinsel organ devreye girer. Dolayısıyla cinsel organ bütün yukarıdaki bu süreci ya doğrular ya da iptal eder. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu projeyi bize nasıl anlatıyor? Yani göz görüyor, dil kontak kuruyor. Ondan sonra iş nefse kalıyor. Nefse mesajlar geliyor. Gözün gördüğü, hani dedik ya göz geliyor, akla veriyor, akıl nefse iletiyor. Dosya var, incele bunu diyor. Al kataloğa bir baksana diyor. Katalogda bak neler var. Kataloğu gösteriyor. Bu gösterdiği katalogda haram, helal her şey karma karışık. Eğer nefis terbiye edilmemiş bir nefisse isterim, ben de isterim diyor. Bu filmi izlerim. Filmden sonraki görüntüyü isterim. O aktörün elbisesinden isterim. Saçımın tıraşını onun gibi olmasını isterim. Niye gençler? Bir bakıyorsun sokakta değişik böyle kirpi gibi bir saçla dolaşıyorlar. 6 ay sonra onu görmüyorsun bir daha. Çünkü gözleri bir filmi izliyor. Bir resimde bir aktörün, bir futbolcunun resmini görüyorlar veya onunla karşılaşıyorlar. Ondan sonra nefis, ben de isterim. Babana söyle, kuaföre götürsün seni. Babana söyle. Babam kabul etmedi. Görüyor manzarayı nefis. O zaman yemek yeme. İştahını kapat. Kalkma sabahleyin. Okula da gitme. Madem seni göndermiyorlar. Nefis bu sefer kudurtuyor. Kadına da bunu yapıyor. Erkeğe de yapıyor. Erkeğe gidiyor. Şu kadına bak, bu dizi filmde ne kadar güzel rol yapıyor diyor. Senin karına bak diyor. Kadına da şu adamın nezaketine bak ya. Maşallah dilinden bal aktı. Seninki balta gibi dili var diyor. Nefis sürekli istiyor, kışkırtıyor. İş geliyor cinsel organa. Terbiye görmemişse, şeriat tanımıyorsa peki nasıl isterseniz diyor. Sonra da ateşe düşüyor tabii. Eğer nefis cendereden geçirilmiş ise ne yapıyorsun sen? Otur oturduğun yerde. Günlük rızkın geliyor, dırdır etme denecek bir kıvama getirilmişse nefis, bu neyle olur? Sayıyorum. Kur'an bilmekle olur, Allah'ın dostlarından nasihat dinlemekle olur, bir tasavvufa intisap etmekle olur, çok zikir yapmakla olur, riyazat dedikleri nefsi adam edecek Haşin tedbirlerle olur. Mesela çok cazip bir örnek. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum. Allah rahmet etsin. Hocalarımdan dinlemiştim. Fatih semtinde Sanki Yedim Camii diye bir cami var. Adı Sanki Yedim. Sanki Yedim bir adamın adı değil. Adam o camiyi yaptırmak için işte canı ne zaman pahalı bir şey isterse gider, mesela ne diyelim 100 gram tahin istiyor çocukları. Gidiyor sadece ekmek alıyor. 100 gram tahinin de yedim kabul et. Sanki yedim kabul et diyor. Onun parasını bir kumbaraya atıyor. Yapıyor yapıyor işte karpuz istiyor. Sanki yedik kabul et diyor. Zorunluları alıyor. Böyle pahalı şeyleri almıyor. O kumbara dolunca da gidiyor o parayla cami yaptırıyor. O camiye de sanki Yedim Camisi diye ismini vermiş. Doğruluk oranını bilmiyorum. O caminin adı öyle Fatih'te. Fatih Camii'nin kıble duvarından bakıldığında küçük bir cami. Ama nefis böyle terbiye ediliyor. İşte bunu örnek bir konu olarak anlattım. Nefis böyle terbiye ediliyor. Sanki yedim diyorsun, yemek terbiyesi veriyorsun ona. Yani bu adama bir hakaret et. Sanki hakaret ettim diyorsun. Bu eğitim kolay oluyor mu? Kesinlikle kolay olmuyor. Eğitim kolay olur mu? Kim alfabeyi 10 dakikada öğrendi ki? Kim yürümeyi ayağa kalkar kalkmaz öğrendi? Yürümek bile insanın en ayakları var, en tabii eylemi. Bunu bile çocuk 1-1,5 senede öğreniyor. Hala 10 yaşına geldikten sonra bile aksıyor ayağı, düşüyor, ayağı kırılıyor. Dolayısıyla sonsuz bir mücadele diye giriyorsun. Bir noktadan sonra Allah-u Teala yardım ediyor.